Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Kayserispor transfer gündeminde Mert Çetin'i sizler için anlatmaya çalışacağım. Kayserispor'un Mert Çetin'le ilgilendiği ve Mert Çetin transferinde Verona'ya teklif yaptığı söyleniyor ki Yağız Sabuncuoğlu'nun haberiydi, güvenilir bir kaynak. E, bu oyuncuyu sizler için değerlendirmeye çalışacağım. Bu oyuncuyu sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle transfer videoları konusunda ilk yaptığım canlı yayın. Yani canlı yayınlar yapıyordum ama transfer analiz videolarında hiç canlı yayın yapmamıştım. Bu ilk olacak. E, bu da Kayserispor'a nasip oldu. Şimdi oyuncuyu anlatacağım, oyuncuyu konuşacağım ama videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın kanala. E, Mert Çetin'den sonra tabii yorumlarınızda, düşüncelerinizi de belirtin lütfen Mert Çetin hakkında. E, şöyle başlayalım. Yani Mert Çetin e, aslında çıkışı Fenerbahçe'ye kadar uzanan bir hikayesi var. Yani Fenerbahçe bunlar iki üç sezon önce Mert Çetin'i Gençler Birliği'nden istedi. Ben bunu net olarak biliyorum. Yani Ersun Yanal zamanında Ersun Hoca Fenerbahçe'yi Mert Çetin'i Türk stoper olarak, sağ stoper olarak istedi. Bu çok net. Ee, daha sonrasında Ersun Yanal istedi ama Fenerbahçe oyuncuyu alamadı. Oyuncu dört buçuk milyon euroya Roma'ya transfer oldu. dört buçuk milyon euro. O zaman yirmi bir yirmi iki yaşındaki, çok wonderkid diyemeyiz. Yani yirmi yaş altı değil ama yirmi bir yirmi iki yaşında Roma'ya gitmiş bir futbolcu. Aynı zamanda işte Cengiz Ünder de Roma'daydı o zamanlar. Ama Roma'da çok fazla maça çıkamadı maalesef Mert Çetin. Yani hatta hiç maça çıkamadı. Toplam kariyerinde Serie A'da on dört maçı var ki bunların birçoğu da Verona takımıyla. Ee, ki Roma'nın çok uzun süre üçlü tandem oynadığını da söyleyelim. Yani e, üç dört üç, üç beş iki tarzında oynadı Roma. Ama hani o üç tane stoper kullanmasına rağmen Mert Çetin'i çok fazla kullanmadı Roma. Hatta şöyle söyleyeyim. E, altı maçta forma giyebilmiş. on maçta e, Verona'da forma giymiş. Toplam on altı maçı var e, İtalya Ligi'nde. on dördü de Serie A maçları bunların. İki tanesi de muhtemelen kupa maçlarıydı. E, çok fazla talep edilen, çok fazla istenen bir oyuncu olmadı maalesef Mert Çetin. İtalya'da çok fazla tutan bir transfer olmadı. Hatta hani eleştiriler de almıştır muhtemelen İtalyan medyası tarafından. Hem bu transferi yapan Roma yöneticileri hem de Mert Çetin eleştirilmiştir. Ee, daha sonrasında Mert Çetin Verona'ya kiralandı ki Verona'ya kiralandıktan sonra da e, yine aynı şekilde Roma'daki performans devam etti. Çok da e, üstüne koyabilen bir Mert Çetin yoktu. Çok da hani e, farklı bir Mert Çetin yoktu. Verona'da sadece on maçı çıkabildi. Ve bu sezon e, sadece üç maçı çıkabildi ilk devrede. Yani aslında iki üç sezondur oynamayan formsuz bir futbolcu konumunda Mert Çetin e, diye düşünüyorum kendi adıma. E, e, Mert Çetin'in bu arada bir şeye de şey cevap vermem gerekti. E, şöyle yirmi beş yaşında futbolcu, bir seksen dokuz boy sahip, sağ ayaklı, Gençler Birliği, Roma ve Verona takımlarında forma giydi. Bakıyorum Hacettepe çıkışlı, Hacettepe'de de forma giymiş. E, toplam kariyerinde yetmiş dokuz maçı var. iki gol atabilmiş yetmiş dokuz maçta. iki tane Süper Lig maçına çıkmış. on dört tane e, Serie A maçı var. Yani toplam yetmiş dokuz maçının on altısı sadece birinci lig seviyesinde. En üst seviyede sadece on altı maçı çıkabilmiş Mert Çetin. Onun dışında geri kalan maçların hepsi alt ligde. elli beş tane alt lig maçı var Mert Çetin'in ki arada işte kupalar falan vardır ama alt ligde daha çok alt ligde oynamış futbolcu. Hiç Süper Lig seviyesinde ya da birinci lig seviyesinde e, deneyimi yüksek oyuncu değil. E, Hızlı bir oyuncu. Yani bizim onu tanıdığımız kadarıyla, izlediğimiz kadarıyla hızlı bir oyuncu. Yani çok böyle ağır. Zaten Fenerbahçe'nin onu isteme e, motivasyonu da buydu zaten. Ersun Yanal neden Mert Çetin'i istedi? Çünkü hızlı bir futbolcu. E, açık alanda oynadığı zaman geri dönüşlerde sıkıntı yaratmayacak bir oyuncu ki boyuna rağmen yani bir seksen dokuz böyle uzun boylu bir futbolcu. E, fena olmayan ayakları da var. Yani notlarıma bakıyorum bu arada. Hani ayakları da fena değildir. Pasörlüğü de fena değildir Mert Çetin'in ki e, zaman zaman böyle topla atlıyor ama mesela şey tarzı da çok değil. Yani Tisserand tarzı topla çok çıkan, e, dribling yapan değil de biraz da hani e, arkada hata yapmayan, basit pasları yapabilen bir stoper Mert Çetin. Yani çok üst düzeyde bir pasör değil ama ayakları da kötü değildir Mert Çetin'in. E, yani baktığım zaman oyuncuyu zaten çok aslında net özetledim. Yani çok uzun süredir oynamayan bir futbolcu Mert Çetin. Yani bu oyuncunun e, Mert Çetin'in uzun süredir oynamamasının e, büyük bir dezavantajı var esasında Kayserispor'a. E, yani siz e, özellikle ikinci de yarıda Hikmet Karaman da iddialı açıklamalar yapıyor. Bizim hedefimiz yukarılar diyor. E, hazır bir futbolcuyla belli bir zamana ihtiyacı var, belli bir tempoya ihtiyacı var Mert Çetin'in. Bu zamanı bulması, bu zamanı onu açmak gerekiyor Mert Çetin'e. Aslında sezon başı gelse, sezon başı kampı görse öyle oynatsanız farklı ama devre arası bu kadar uzun süre oynamayan bir futbolcuyu getirip e, takıma bir anda monte etmeye çalışmak biraz zor olabilir Kayserispor'da. Çok olumlu değilim ben bu transfere ama bir yandan şöyle bir şey var. Kayserispor'un da bir tane stoper alması gerekiyor. Yani stoper hattına bakıyorum. Uğur, Hüseyin, Kolovestios ve Attamah var. Yani Attamah ön libero'da da kullanılıyor. Kolovestios sakatlandı. E, elde bir Uğur'la Hüseyin'i orijinal stoper oluyor. Bir de Attamah var elde. Ya buraya bir tane net bir stoper lazım ki bir tane de yani alırken de Türk olması lazım. Çünkü hani e, yabancı sınırı da var bu ülkede ve e, yabancı sınırı düşündüğünüz zaman seneye de mesela hani Mert Çetin'i e, eğer uzun süreli bir proje düşünülüyorsa, yani proje derken en azından seneye de kullanırız, ondan sonraki senede kullanırız diye düşünülüyorsa e, Türk olması da seneye dört tane Türk oynatılması gerekecek. İşte e, kalecinin yabancı Onur Bulut, Mert, e, işte öne bir Türk, İbrahim Akdağ Türk. Yani bu Türk kadrosunu da geliştirmesi gerekiyor bence Kayserispor'un. Bir tek bence artısı bu, yani Türk olması, yerli olması. Hüseyin de demiş ki evet Kayserispor iyi kadro kurdu. Ya ön tarafı iyi, orta sahası da fena değil. Biraz arka taraf sıkıntı işte. Yani stoper ya çok da beğenilmiyor zaten. Kolovestios da çok beğenilmiyor. Olsa da beğenilmiyor. Macit Hüseyin de çok üst düzey bir oyuncu değil. Hani bir stoper gerekiyor net bir şekilde. Ancak Mert Çetin o oyuncu mu? Mert Çetin o seviye mi? E, Mert Çetin Kayserispor'ların istediği gibi gelecek ve katkıyı verecek oyuncu mu? Ben çok emin değilim. Zaten videonun başında da anlattım yani üst liglerde birinci lig seviyesi sadece on altı maçı var. Hep alt liglerde kariyere geçmiş. Roma'da istenileni verememiş. Verona'da istenileni verememiş. Ee, düşüşte çok uzun süredir düşüşte olan bir futbolcu Mert Çetin. Ee, umuyorum yani ben hani Mert Çetin'i tanıdığımız için, yani onun çıkışını bildiğimiz için potansiyelli, gelecek vadeden bir oyuncu olarak gözüküyordu. Ki bir stoper için, modern stoperler için ayağının iyi olması, hızlı olması aslında büyük bir avantaj. Yani hızlı bir oyuncu Mert Çetin. Boyuna rağmen hızlı bir oyuncu. Ayakları iyi, top dağıtabiliyor, top çıkarabiliyor. Ama hani e, bu özelliklere sahip olup bu kadar aşağıda kalması çok üzücü esasında Mert Çetin'in. E, Roma'nın onu hiç tercih etmemesi. Roma'nın da yani kullandığı stoperleri, ben Roma'yı izliyorum. Ibanez falan oynatıyor. Yani çok çok üst düzeyde stoperleri yok Roma'nın. O stoperleri de kesememesi bence e, Mert Çetin için büyük bir dezavantaj. Tabii ki de Süper Lig seviyesinde iyi bir futbolcu olacaktır, bir katkı verecekti ama Kayserispor'un beklediği e, gelsin takımın çehreni değiştirsin stoperi mi çok emin değilim açık söyleyeyim yani. Yani biraz daha Kayserispor'un sanırım daha yüksek beklentileri vardır Mert Çetin'den. Ya da stoper iste- isteğinden daha büyük beklentileri vardır. Ama umuyorum e, olumlu olur. Yani Kolovestios'un olmadığı, atlama durmadan arkaya çekilmek zorunda kaldığı bir denklemde. Tabii ki üçüncü stoper olarak kendisi rotasyonu genişletecektir ama onun dışında e, çok büyük bir artı yok. Mesela şöyle ilginç bir yanı var Mert Çetin'in. Roma üç buçuk milyon euro veriyor. E, üstüne Verona'da sekiz milyon euro veriyor Mert Çetin'e. Yani yatırım yapılmış bir oyuncu. on bir buçuk milyon euro para ödenmiş kariyeri boyunca. Yani çok uzun bir kariyer yok adam. beş senelik oyuncu. on bir buçuk milyon euro Türkiye Ligi standartlarında fena bir para değil. Çok iyi para. Hani bu tarz bir paralar ödenmiş bir futbolcu ama futbolcu maalesef o bekleneni hiç verememiş. Ee, Verona takımı muhtemelen çok büyük hayal kırıklığına uğradılar ki üç maç oynadı. Yani Verona'da üç maç oynamazsın abi. Verona'da yani çok yakından takip ettiğimiz bir takım değil ama çok üst düzeyde bir takım olduğunu düşünmüyorum. Yani Roma'ya eyvallah. Roma'daki her şeye tamam. Bir şey demiyoruz da. Hani Verona'da üç üç maç oynamazsın. Daha fazlasını oynaması gerekiyordu. Ki geçen sezon da Verona'da geçirdi oyuncu. Geçen sezonda şöyle söyleyeyim, yedi maça çıkabilmiş. Yani çok düşük rakamlar bunlar. Ee, Verona'da muhtemelen zorunlu satın almayla onu kiralayıp sezon sonu zorunlu satın alma opsiyonunu kullanmak zorunda kaldılar ki pek de memnun değiller gibi gözüküyor Verona takımı. Ee, tabii Kayserispor bonservis verecek diye düşünmüyorum. Yani ben kiralık formülü olabilir ya da e, daha farklı bir formül olabilir. E, ya da işte bir, bir buçuk milyon euro belki öyle bir rakama çıkabilir Kayserispor ama Verona bu işten çok büyük zarar etmiş gibi gözüküyor. En azından yani Verona'nın derdini üzecek halimiz yok da oyuncunun durumunu anlatmak adına anlatıyorum. Yani sekiz milyon euro verdiğiniz oyuncuyu devre arasında hadi git kardeşim diyorsan yani biraz oyuncuda da bir sorun var demektir. Ee, biraz iyi irdelemek lazım. Yani iyi konuşmak lazım. İyi araştırmak lazım. Biz scout değiliz. Biz e, bağlantılarımız yok. Mert Çetin'in neden başarısız olduğunu iyi bilmek lazım bence. Çünkü orada yaşadığı sorunları burada da yaşayabilir. Yani futbol her yerde futbol. Ama hani olursa da adamın o potansiyeli ortada bence. Yani yapabildikleri ortada. Yani hızlı bir stoper. Kolay kolay bulamıyorsunuz hızlı ve uzun boylu stoperleri. Yani Koulibaly var abi Napoli'de. O yüz elli milyon euro atıyor. Hani başkan da böyle bir şey istiyordu. E, topu da oyuna iyi sokuyor. Fena özellikler değil onlar. Mert Çetin'in özellikleri güzel. Ama olmamış. Bir şekilde olmamış. Yani olmuyor bir şekilde.
Bunları iyi irdelemek, iyi bakmak lazım Mert Çetin adına. Umarım transfer gerçekleşirse hayırlısı olsun. Ben de söyleyeceklerim de bunlar. Ufak ufak yayında bitireceğim. Ee, bir stoper ihtiyacı var Kayserispor'un. Umarım e, doğru ismi bulurlar ve takıma katkı verecek isim olur o isim. Mert Çetin'in de kariyerinin bir yerde kırılması ve yukarı doğru çıkması gerekiyor. Onu Türkiye'ye dönerek, ki Avrupa'da başaramadı yani belli. Dön, başaramıyorsan dön abi, orada kalmak e, güzel bir şey Avrupa'da yok ama hani dönebilirsin. Çok gurur kırıcı bir şey değil. Olmadı gel tekrar toparla, tekrar gelsin abi üç sene sonra. Yaşın daha yirmi sekiz olur üç sene sonra. yirmi sekiz yaşında bir transfer daha yaparsın, bitirirsin zaten Avrupa'da kariyerini. Hani bu noktada bir onun da çıkış yapması gerekiyor. Hani kafaca da alırsa Kayserispor onu alabilir diye düşünüyorum kendi adıma. Söyleyeceklerim de bunlar. Ee, İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.